Bakın arkadaşlar, arka tarafını unutalım. Şöyle ikişer zincir çekerek tığlamaları hazırladık. Bir tane de zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Hemen yandaki boş olan tığ battıya iki iki alarak bir trabzan yaptım. dört tane zincir çekiyorum. dört zinciri kapattım. Bir tane kirpik oluşturdum. Evet, şimdi yuva için bir zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Şöyle yandaki boş olan tığ battı iki iki alarak trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir defa tığı doladım ve şöyle iki, şöyle iki. Bakın. Şimdi ikinci boş olana on beş tane zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş zinciri trabzanın ara kısmından girip buraya sabitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve iki. Bakın. Gördünüz, dalımızı bu şekilde oluşturduk. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Yuvaya girip iki ve iki. Bu kadar arkadaşlar. Sağında solunda böyle birer tane boş trabzan yapıp ara suyuna da yedi tane kirpikli trabzan yapacağım. Evet. Kirpiklerimiz dört zincirden oluşuyor. Yapmış olduğumuz trabzana sabitledik. Bir zincir, bir defa tığı doladım. Hemen şöyle iki ve iki. dört zincir. Kapatıyorum. Bir zincir, bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve iki. dört zincir. Kapattım. üç oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı doluyorum. Hemen boş olan tığ battıya iki iki alarak trabzan yapıyorum ve dört zincir. Buraya kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve iki. dört tane zincir. Bir zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve şöyle iki. dört zincir. Buraya trabzana kapattım. Evet. Kaç oldu arkadaşlar? Bakın iki, dört, altı. Bir tane daha yapıp yediye tamamlayalım. Bakın bir zincirimi çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve iki. Çimeni bu şekilde yedi tane yapacağız.
dört zinciri kapattım, kirpik oluşturdum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Hemen yandaki tığ battıya girip iki ve iki alarak bakın boş bir trabzan. Şimdi bir zincir çekip bir defa tığı doluyorum. İkinci boş trabzanın üzerine on beş tane zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beşinciyi buraya trabzanımın ara kısmına kapatıp şöyle bir tane zincir çekip yine sola da bir tane bu şekilde boş trabzan yapıyorum. Bakın sağda ve solda bu şekil güzel duruyor. Çiçek kendini daha güzel gösteriyor arkadaşlar. Boşluk olunca ara suyundan ayrılmış gibi oluyor. Hemen ikinci trabzanıma kirpik yapıyorum. Ve yedi tane bu şekilde kirpikli trabzanımız olacak. Şöyle iki, şöyle iki. Evet. Bir zincir, bir defa tığı dola. Hemen yandaki tığ battıya iki iki alarak trabzan yap. dört zinciri çekip trabzana kapatıp bir zincirde trabzan ara mesafesi verip devam edecek. Toplam yedi tane olunca ikinci boş trabzana on beş zincir. Çimeni bu şekilde devam edecek ve biz arkadaşlar çiçeğimizin yapılışına geçelim. Bakın şöyle